Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu açılımımız günün ikinci açılımı biliyorsunuz. Sabah sizlerle güzel bir açılım paylaştık. Günün ikinci açılımıyla tekrar karşınızdayız. Bir sonraki açılımımız nasip ise bu akşam 21.00'da sizlerle olacak. Kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim açılımlar yapıyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Tabii açılımlarımızın hepsi birer kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Bunların dışında kalan arkadaşlar ne yazık ki niyetlerime dahil olamıyorsunuz. Alma verme dengesini lütfen koruyalım. Evet, sizler niyete dahil olurken ben de her zaman olacağı gibi sizlerle aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf seçmek istiyorum. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir canlarım. Eğer sizler niyetlerimize dahilseniz bizleri gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım bugünün harfleri nelermiş. İlk harfimiz Zonguldak'ın Z'si. İkinci harfimiz Diyarbakır'ın D'si. Üçüncü harfimiz Van'ın V'si. Dördüncü harfimiz Hakkari'nin H'si. Bu kendine attı. Beşinci harfimiz Ceyhan'ın C'si. Altıncı harfimiz Bursa'nın B'si ve son harfim Edirne'nin E'siymiş canlarım. Evet, uyumlananları şöyle bir yorumlara kendilerini sabitlesinler. Bir görelim bakalım. Evet, ben ilk önce aklınızdaki kişiden size bir cümle almak istiyorum. Aklınızdaki kişi anın enerjilerinde karşınızda olsaydı size ne söylemek istermiş? Başka birinden hoşlanıyorum, şansımı onunla denemek istiyorum dedi. Başka birinden hoşlanıyorum, şansımı onunla denemek istiyorum. Peki. O halde bir gündemine bakalım. Neler anlatacak bize? Daha sonra da sizinle olmak istiyor mu diye soralım madem.
Şimdi aslında bakın daha burada bile gündeminde bitmeyen hikayeyle geldi. Çok fazla güneş vuruyor sanırım. Öğlenki açılımlarımız böyle oluyor canlarım ama umarım görüyorsunuzdur. Bitmeyen hikayeyle geldi. Aslında burada evet başka birinden hoşlanıyorum dese de bir şeyleri bitiremeyen, bir şeyleri kendi içinde, kendi dünyasında bitiremeyen bir aklınızdaki kişi karşımızda hakim gibi gözüküyor. Bunun nedeni de ya sizinle ya da ev halkıyla yaşadığı bir takım çatışmalar ve kaoslar. Ya kendi aranızda alıp veremediğiniz gündemleriniz var ya da hane içerisinde tartıştığı süreçleri var. Bu kişi de bu yüzden böyle bir karar aldığını, böyle bir oyun yaptığını, bakın oyun kartıyla direkt geliyor. Oyun yaptığını söylüyor. Şu an kesinlikle başka birinden ben hoşlandığını düşünmüyorum aklınızdaki o kişinin. Sadece oyun, sadece kurnazlık ve tilkiliğe zaten kafası çok güzel basıyor. Bunu hemen hemen her açılımda da görüyoruz. Burada yine bir oyun ve düzenbazlık peşinde olan, dediğim gibi ya ailesine karşı bir oyun yapıyor. İşte aile bireyleri belki onun başka bir insanın hayatında olmasını istedi. Veya sizden çok fazla tartışmalar ve kaoslar yaşıyorsa böyle bir oyunla sizin karşınıza gelip hani onu kaybettiğinizi anlayın istedi. Ama burada hem bitmeyen hikayeyle hem de oyun kartıyla bu konuda çok da fazla dürüst olmadığını daha en başında söylüyor. Kendini de aslında ne kadar belli etmese de bu konularla, bu süreçlerle ilgili bir sorgulama gündemini almış gibi. Yani bir şeyleri kendi dünyasında sorguluyor, çözmeye çalışıyor. Gerçekleri dile getirmem gerekiyor diyor. Çünkü ben gücümü kötüye kullandım. Olan olduğu gibi yansıtmadım, gerçekleri dile getirmedim. Hep bir şeyleri örtbas etmek, hep bir şeyleri saklama sürecinde ilerledim diyor. Ve artık hani gerçekten ciddi bir başkalaşım istediği, bazı konularda bir netlik kazanmak istediği, başkalaşım sürecine girmek istediği gündemi söz konusu. Ve hani o maske taktığı, gizlediği, sakladığı konuları en şeffaf haliyle o maskeyi düşürerek en net haliyle size sunup göstermek istediğini söylüyor. Aradaki bu çatışmalar, bu kaoslar artık noktalansın dediği ve dediğim gibi aslında sadece şu an kısa bir oyun içerisinde olduğunu ve aranızdaki hikayenin aslında bir noktada hiçbir şekilde bitmediğini savunduğu gündemi söz konusu. Ve bu süreçlerle, bu gündemlerle ilgili de gerçekleri zaten dile getirmek istiyorum. Anlatacağım, açıklayacağım, sen de beni anlayacağını umut ediyorum dediği bir süreci var. Aynı zamanda gündeminde bolluk ve bereket alanında güzel fırsatlar yakaladığı, güzel kapıların açıldığı, belki tuttuğunun altın olduğu, belki güzel dönüşler aldığı, Uzun zamandır emek verdiği konularla ilgili artık olumlu yanıtlar almaya başladı. Ve bu da zaten onun kendine özgüvenini daha fazla arttırdığını bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, gündemi çok net geldi. Gündeminde bir oyun ve bir bitmeyen hikaye varmış. Peki. Tabii ki oyuna gelmiyoruz, değil mi? Oyuna gelme diyelim. Peki o halde sizlerle birlikte aklınızdaki o kişiye bir soralım bakalım. Sizle birlikte olmak istiyor mu? Sizle olmak istiyor mu? Bir bakalım sizinle birlikte olmak istiyor mu? Ya şimdi bakın, demin söylediği gibi aslında burada yine aynı şey söylüyor. Ailem ve çevremle ilgili sorunlarım var diyor. Ne kadar böyle mutlu bir aile tablosu çiziyor olsa da, mutlu bir aile tablosu içinde olduğunu ispatlamaya, göstermeye çalışıyor olsa da burada bir şeylerden vazgeçemediğini, yani aslında hane içerisinde oldukça tartışma ve kaosun bitmediğini, çevresiyle, ailesiyle ciddi problemler içerisinde olduğunu ve bunu etrafa yayamadığını söylüyor. Şimdi zaten bu durum onda bir esaret, bir engel, bir yorgunluk ve bir kısıtlanma hissiyatı içerisine girmiş. Hatta acı çektiğini savunuyor. Hatta bunları öyle bir nasıl diyeyim, Kinlenmiş ki gizli düşmanlarımmış gibi davranıyorlar dediği ya da onları böyle artık gizli düşmanıymış gibi görmeye başladığı gündemi söz konusu. Yani aile hayatım ne kadar iyi dese de burada çevresiyle ilgili yaşadığı bu sorunlar onun ciddi anlamda bazı konularda, bazı hususlarda sıkıntı çekmesine engel, sebep olmuş gibi gözüküyor. Hayatına engeller ve kısıtlamalar getirmiş gibi gözüküyor. Ve sizin bu ilişkide, sizin bu süreçte kendinizi feda ettiğinizde fark ettiği bir gündemi söz konusu. Kendisi de bu konuyla ilgili oldukça ikilemlere düşmüş şu anda ve oldukça suçluluk duygusu içerisinde olduğunu söylüyor. Hata yaptım, gerçekleri fark edemedim, yanlış seçimler yaptım, belki ikilemlere düştüm ama ben sana gelmeyi çok düşündüm diyor. Burada yani ikinci seçenekleri hayatına başka birini dahil etme, kendi arzusuyla olsun, aile temasıyla olsun. Bunlarla ilgili büyük bir pişmanlık ve büyük bir mutsuzluk evresinde ilerlediğini bizlere söylüyor. Hiçbir şeyin hayal kurduğu gibi, hiçbir şeyin düşündüğü gibi ilerlemediğini, olmadığını ve netleşemediğini savunduğu gündemi söz konusu. Bu yüzden hem ikilemler var, hem netlik kazanamadığı gündemler var. Hem size gelmeyi düşünüp de nasıl olacak önünü göremediği süreçleri var. Bu yüzden böyle bir kendini geri çektiği gündemi söz konusu. Bir de bazılarınız da beni dinleyen sizler ona çok şans verdiniz. Çok idare ettiniz. Her seferinde hadi bu defa toparla dediniz. Ama aklınızdaki kişi hep sizin karşınıza toparlamak yerine bir şeyleri yapmadığını, bir şeylerle ilgili ego çalıştırdığı yanlarını devreye koyduğunu söylüyor. O yüzden şu anda hani sizin de tepkili olduğunuzu ve bu tepkiyi de kendisinin hak ettiğine inandığı bir gündemi söz konusu. Ne kadar sırt dönse de, ne kadar şu anda uzak duruyor olsa da çok fazla olumsuz ve korku dolu düşüncelere daldığı için sizi kaybetmekten korktuğunu savunduğu gündemi söz konusu. İsteğine ulaşmak istiyor. İsteği sensin. Olmasını istediği kişi sensin. Ama ikilemler var. Ama yaptığı hatalar var. Ama ailesiyle ilgili yaşadığı sorunlar yüzünden esaret ve engeller içerisinde kendini hissettiği süreçleri ve gündemleri var. Bu yüzden işte bir şeyleri oldurabileceğime inancımı kaybettim. Bir şeyleri yapabileceğime inancımı kaybettim ve alıp kendimi gittim. Alıp kendimi uzaklaştım dediği bir noktası hakim. O yüzden biraz daha sanki bilinçaltına yerleştirdiği o olumsuz ve korku dolu düşüncelerden sıyrılıp daha net bakmaya başlayacağı ve daha net baktığında ancak o zaman istediğim şeylere sanırım ulaşabileceğim dediği bir potansiyele gelebilecekmiş gibi gözüküyor. Bu ilişkide genel anlamda hayatında İlişkinizde sürekli istikrarlı ilerliyor olabilir. Yavaş ilerliyor olabilir. Sürekli bir şeyleri hiç yapmıyor ya da çok yavaş, çok küçük eylemlerle yerine getiriyor. Gerektiği zaman da gereken emeği, gereken çabayı gösteremediğini ya da göstermediğini savunuyor diyebilirim. Bu yüzden de bir şeylerin netleşebilmesi adı altında artık gözünü açması gerektiğini, bir şeyleri fark etmesi gerektiğini ve bir şeylerle ilgili netlik kazanması gerektiğine inandığı bir döngü içerisinde diyebilirim. Aslında aşığım. Gerçekten sana çok aşığım. Seninle tam olmak, seninle bir bütün olmak, seninle yeniden birleşmek istiyorum. Ama hem seni kaybetme korkum var, hem kendi dünyamda oldukça olumsuz ve korku dolu düşüncelerim var. Hem de bazı süreçlerde bir şeyleri yapamıyor, egomu yenemiyorum dediği gündemi söz konusu. Benim buradan anladığım, aklınızdaki kişi aslında şansını bir başkasıyla falan değerlendirmek istemiyor da çıkamadığı konularda, açıklama yapamadığı konularda, kendini olumsuz ve korku dolu düşüncelere ittiğinde, hanenin üzerindeki baskısı yüzünden bir kaçamak yolu olarak bunu değerlendirdiğini bizlere savunuyor diyebilirim. Belki ailesini kötülemek istemiyor. Belki onlara sırt dönemediğini size anlatamıyor. Siz de işte onu nasıl diyeyim böyle sorumluluk alamıyor gibi düşünmeyin istiyor. O yüzden hani başka biri var ya, şansımı başkasına denemek istiyorum. Onun için aslında bir noktada kaçış yolu olduğunu, işine birazcık daha böyle geldiğini savunuyor diyebilirim. Merak ettim. Şöyle biraz daha devam edelim. Bakalım size neler söylemek istermiş anın enerjilerinde. Attı. Biraz daha detay alalım. Atan karta bakın. Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum dedi. Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum. İçimi kemiren şüphelerim var, hata yapmaktan korkuyorum. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ama benim de hak etmediğim birçok şey oldu bu hayatta. Seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok. Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleri ile sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Benim aşka inancım olmadı, kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım. Hayatımda yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni iş, yeni aşk, eğitim.
Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol, seni kaybetmek istemiyorum. Ve affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki dedim. Yani aslında olayın akışını tamamen bize burada verdi. Hem aldatmadım, aldatmıyorum ve hak etmediğin şeyler yaşattım. Affedemeyeceğin hatalar yaptım. Ama tüm kalbimle söylüyorum, seni gerçekten seviyorum diyen bir kişi. Ben artık sevdiğime karşı daha adaletli olmak, ona layık bir insan olmak istiyorum ve sen benim arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol, yanımda ol. Seni kaybetmeyeyim, benden uzak durma, benden uzaklaşma, benden gitme dediği bir gündemi olduğunu da net bir şekilde görebiliyoruz canlarım. Evet, söylemek istediklerinde zaten içini de çok net bir şekilde döktüğünü ben düşünüyorum. O halde haydi bakalım 1'den 4'e kadar bir sayı tutalım. İçimizden 1'den 4'e kadar sayı tutalım. Bence 4'ünü de dinleyin. Hangisiyle uyumlanırsanız yorumlara yazın. 1 numara, 2 numara, 3 numara ve 4 numara. Evet, şundan alalım. İşaret mesajı. Evet. 1 numara romantik aşk mesajın geçmiş yaşam ilişkisi. Geçmiş yaşamınızdan birbirini zaten tanıyordunuz dedi. İşaret mesajın. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanlara ihmal etme ve sosyalleş dedi. Yani dostlarınla daha fazla vakit geçir dedi canlarım. 2 numara balayı. Birlikte tatile çıkıp anın tadını çıkarın dedi ve evlilik üstüne. Oo, hadi ayın aldık, kabul ettik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektedir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için de önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın dedi ve 2 numara evlilik ve balayıyla çok güzel bir kart <laughs> gelmiş canlarım. 3 numara mesajın yeni aşk. Yeni bir insan duygularınızı harekete geçirmenizi bu aralar sağlayabilir dedi ve yenilenme. Ay bu da çok uyumlu. Eski kalıplarını yık. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şeyi gönder ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parla, yeniyi kucakla dedi.
Ay çok uyumlu geldi bu da. 4 numara mesajın karşılıksız aşk. Bu ilişkiyi sürdürmek için yeterli cazibe ve kimya yok dedi. Ay bu da çok iyi geldi. Matem ve ayrılık geldi üstüne zaten. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön dedi. Ay ne kadar uyumlu geldi, fark ettiniz mi? 2, 3 ve 4 numara. Evlilik ve balayı dedi. Yeni aşk ve yenilenme dedi. Karşılıksız aşk ve matem ve ayrılık dedi. Vallahi harika. Evet canlarım, hangisi size uyumlandıysa yorumlara sevgiyle aldım, kabul ettim, mühürledim. Çok şükür de öyle oldu yazmayı unutmayalım. Bir sonraki açılımımız bu akşam nasipse 21.00'da sizlerle birlikte olacak. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, emeğimize saygı göstermeyi lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.